Gözünüzü kapatın ve bir anlığına 1. Dünya Savaşı'nda ülkeniz için savaşan bir asker olduğunuzu düşünün. Yıllardır bir cepheden diğerine sürüklenip duruyorsunuz. Her geçen muharebede isminiz daha çok anılmaya başlıyor ve rütbeniz her savaşta giderek artıyor. Ancak bir gün öylesine bir cephe geliyor ki bütün bir savaşın gidişatını değiştirecek. İşgal güçleri eğer bu savaşı kazanırsa ülkenizi tamamıyla kaybetme şansınız dahi var. Bu derece önemli bir cephede büyük bir ordu grubu yönetiyorsunuz. Ölüm ya da kalım savaşı da diyebiliriz. Böyle bir savaşta yönettiğiniz ordu grubu ile ülkenizi zafere taşıyorsunuz ve bir anda ülkenin en ünlü adamına dönüşüyorsunuz. İnsanlar size Verdun Aslanı ismiyle hitap ediyor ve ülkenizin en ileri gelen adamlarından bir tanesine dönüşüyorsunuz. Buraya kadar her şey normal bir kahramanlık öyküsü, değil mi? Peki ya size 15 yıl ardından insanların sizi Verdun Aslanı yerine bir vatan haini olarak anacağını söylesem ne düşünürdünüz? Evet, aklınıza birçok soru takılmış olabilir ama merak etmeyin, doğru yerdesiniz. Gelin sorularınızın cevabını almak adına geçmişten günümüze bir yolculuk yapalım. Henri Philippe Petain 24 Nisan 1856'da Fransa'nın Pas-de-Calais bölgesinde hayata gözlerini açtı. Ailesindeki 5 çocuktan birisi olmasına karşılık ailedeki tek erkek çocuktu. Bu da Napolyon Savaşları sırasında Grande Armée'de görev yapan büyük amcasının onunla daha fazla vakit geçirmesi demekti. Henüz 2 yaşına gelmeden annesini kaybeden Petain'in babası bir başka kadınla evlenince akrabaları tarafından büyütülmek zorunda kaldı. Yine de gençlik yıllarında büyük amcasının onun üzerinde etkisini rahatlıkla gözlemleyebilirdiniz. Özellikle coğrafya alanındaki başarıları onun gelecekte nasıl bir askere dönüşeceğini gözler önüne seriyordu. Kısa bir hazırlık süreci ardından Petain 1876'da Saint-Cerney'e kabul edilerek Fransız ordusundaki kariyerine resmi olarak başladı. Fakat kendisini tabii ki de coğrafi bilgileri dışında da diğer askerlerden ayıran çok önemli hususları vardı. Bu hususların onu orduda öne geçirip çok hızlı bir şekilde zirveye yerleştirdiğini düşünebilirsiniz. Fakat tam tersine bu durum tamamıyla onun yükselişini geciktirdi. Fransız ordusu ve üst yönetimi tamamıyla muhafazakar bir kafa yapısındaydı. Fransız ordusu Napolyon'dan kalma agresif piyade saldırılarının düşmanlarını hala bertaraf edebileceğini düşünüyordu. Petain ise bu stratejinin tamamıyla bir saçmalık olduğunu savunuyor ve böylesine eski bir düşüncenin Fransa'ya pahalıya patlayabileceğini düşünüyordu.
Aslanımızın hakkındaki plan yenilikçi ve akılcıydı. Defansif savaş tarzını kendisine temel alan bu anlayış, ülkedeki coğrafi unsurları en iyi şekilde kullanabilecekleri bölgelere boşluk bırakmadan bir savunma hattı çekmekti. Bu unsurlar nehir, orman, dağ gibi ulaşımın zor olduğu doğal ya da köprüler, kaleler gibi beşeri ortamlardan oluşmaktaydı. Bu alanların arkasına ortak bir lojistik, birkaç yol ve köprü oluşturulacak ve savunmaların kırılması daha da zorlaşacaktı. Saldıran taraf ise her geçen dakika daha fazla insan ve kaynak kaybedecek ve bir bölgeyi düşürmeyi başarsalar bile buna değmeyecek, hatta ve hatta ellerinde o bölgeyi tutacak sayıda ne yeterli insan ne de kaynak olacaktı. Plan dahice olsa da Fransa ordusunun muhafazakar yapısı elbette buna karşı çıkacaktı. Bunun yerine defansif bir savaşta dahi düşmanlarını en önde bütün bir orduyla karşılamak isteyeceklerdi. Bu yüzden Petain'in yükselişi gecikecekti. Takvimlerimiz 8 Temmuz 1914'e gösterdiği vakitte dünyanın o güne kadar gördüğü en büyük savaş başlamıştı. Fransa'da bu savaşa kırmızı halı ile katılanlar arasındaydı. Fransız ordusu mavi üniformalı ordusuyla Alman ordusunu karşılamaya hazırlanıyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi Fransızlar bu eski anlayışı savaşın her geçen günü değiştirmek zorunda kalacaktı. Petain ise bu süre zarfı içerisinde terfiden terfiye koşmakla meşguldü. Bu süreç içerisinde ününe ün, şanına şan katan aslan, savaştığı her cephede varlığını hissettiriyordu. Ayrıca Petain yalnızca defansif savaşlarda da başarılı bir general değildi. Savaş esnasında birçok taarruzu yönetmiş ve hepsinde namını yaymaya devam etmişti. Günler ilerliyor ve iki tarafta birbirine ağır hasarlar veriyordu. Bu süreç iki tarafı da yıprattığı gibi savaşın yönü hala ortalarda bir yerdeydi. Alman tarafı ise tam bu zamanlarda Fransızların zayıf noktasını bulmuş ve bir an önce büyük bir taarruz hazırlığına girmişlerdi. Öyle ki kaydırabilecekleri önemli birliklerinin birçoğunu bu sınıra konuşlandırmışlardı. Eğer bu zayıf noktayı geçebilirlerse yıllar boyu tıkanmış olan bu cepheyi sonunda açabilecekler ve hızlı bir ilerlemeyle Fransa'yı çökertebileceklerdi. 21 Şubat 1916'da bütün bir savaşın gidişatını belirleyecek Verdun Savaşı başlamıştı.
Le général Pétain a foi en vous, soldats! Il est comme nous, un simple Français, animé par l'amour de la patrie. Battez-vous pour lui et pour la France!
Bu cephe 1. Dünya Savaşı'ndaki en uzun ve en kanlı muharebeydi. Şuna değinmekte fayda var. 1. Dünya Savaşı'nın temel doktrini tamamen siper savaşları üzerineydi. Özellikle Batı Savaşı'nda görev yapan bir askerseniz bir yıl, hatta belki çok daha uzun bir süre siperde kalabilirdiniz. Tabii ki de yapılan bombardımanlardan sağ kalabildiyseniz. Savaşın başlangıcında Almanlar sürpriz bir saldırıyla hızlı bir ilerleme kat etti. Yine de bu ilerleme çok da uzun sürmedi. Petain ise göreve geldiği ilk andan beri bölgede kendi etkinliğini hissettirmeye başlıyordu. Derinlemesine savunma yapan Fransız ordusunu 2 haftalık aralarla rotasyona tabi tuttu. Bunları yaparken de bölgenin ikmal hatları üzerinde ciddi değişiklikler yaptı. Petain bölgenin nedenle önemli olduğunun farkındaydı ve savunma anlayışını tamamıyla buna göre şekillendirdi. Aslanımız askerlerinden her ne olursa olsun geri çekilmemelerini istiyordu. Eğer bu cephe düşerse ülkelerini dahi kaybetme şansları olduğunu tembihliyordu. Petain'in en önemli özelliklerinden birisi şüphesiz ki askerleriyle olan iletişim kabiliyetiydi. Kendileriyle ne zaman ne konuşacağını çok iyi bilmesinin yanı sıra inanılmaz bir empati kabiliyetine sahipti. Böylesine bir general size özellikle defansif savaşlarda her zaman 2-3 adım öne geçirir. Yine de Almanlar bir süreliğine durdurulmuş olsa da beklenenden çok daha hızlı bir ilerleme kaydetmişlerdi. İşte bu tarz durumlarda insanlar ikiye ayrılır. Bazı insanlar bu baskı altında ezilir ve dümeni toparlayamaz. Bazıları ise bu baskıyı kendi lehine çevirir ve bütün bir tarihin gidişatını değiştirir. Bugün önemli tarih figürleri incelediğimizde büyük bir kısmının böyle bir ya da birkaç durumda adeta bir asolistmişçesine kontrolü eline aldığını ve isimlerini altın harfle tarihin sayfalarını yazdığını görürüz. Petain gerçekten inisiyatif alma konusunda çok başarılı bir askerdi. Onun karar alma mekanizmasını bulunduğu ortam veya herhangi bir baskı etkilemiyor. Tam tersine bu baskıyı bir şekilde rakiplerine çeviriyor ve onları saf dışı bırakabiliyordu. Verdun Muharebesi de bir arada bir derede gitmekteydi. Öyle ki Almanların işgal ettiği bölgeler bile sürekli el değiştiriyordu. Almanlar bir bölgeyi işgal ediyor ve hemen ardından Fransızlar karşı saldırı yapıyordu.
Savaşı en başından beri bu kadar uzun yapan da buydu. Almanlar her saldırısında daha fazla insan ve kaynak kaybediyordu. Fransız komutanlar da Almanları yalnız bırakmak istemiyor olacak ki karşı taarruzlarla Fransız ordusunu ölüme gönderiyorlardı. Petain her geçen gün haklı çıkmaya devam ediyordu. Almanlar Doğu cephesindeki başarılarının ardından Verdun'a takviye getirdi. Alman tarafı bütün gücüyle saldırıyor ve Fransızları geri itiyordu. Alman birlikleri Petain'in bulunduğu bölgeyi ele geçirerek savaşın kilidini açma peşindeydi. Petain'in bütün defansif ve ikmal organizasyonları o kadar başarılı hazırlanmıştı ki sadece bunlardan dolayı bile isminin gücü ordu içerisinde yayılmaya devam ediyordu. Aslanımız savaşın en başından beri sürdürdüğü taktiği devam ettirme niyetindeydi. Asla geri çekilme. Bölgede kurulan defansif hat dahice hazırlanmıştı. Mareşal bölgenin bütün nimetlerinden faydalanmıştı. Ayrıca topçu birlikleri ve uçakların karşı saldırısı için de inanılmaz büyük bir boşluk oluşturmuştu. Taarruz başladığı vakit işler tamamıyla Petain'in kafasında kurduğu gibi gitmekteydi. Alman ordusu her geçen gün daha çok zayıflıyor ve bölge şartlarından dolayı ellerinde olan kısıtlı ikmali de bölgeye çok geç getiriyorlardı. Kısaca Petain'in beyninde kurduğu bütün senaryoları teker teker gerçekleştirmişti. Ardından aslanımız Alman ordusunu ölüme götürmek için hem uçaklarla hem de topçularla Almanların bütün ikmal yollarını bombalatmıştı. Almanlar gücünün çok büyük bir bölümünü kaybetmiş durumdaydı. Fransızlar ise grogi durumunda olan rakiplerini nakavt etmek için hazırlanıyordu. Fransız ordusu Petain'in önderliğinde iki büyük taarruzla beraber Almanları tamamıyla geri itmeyi başarmışlardı. Fransızlar ve özellikle Petain adına akıl almaz derecede büyük bir zaferdi. Petain artık Verdun Aslanı olarak anılıyordu. Verdun Savaşı ardından Petain Genelkurmay Başkanlığı'na getirildi. Savaşın kalan kısmında Fransız ordusundaki intihar saldırılarını sonlandırdı ve yorgun veya travma sahibi birçok askerin motivasyonunu çeşitli yöntemlerle yüksek tuttu. Ordu içerisindeki ılıman politikalarıyla bir kez daha kendi etkisini kısa bir sürede hissettirmişti. Ayrıca Petain savaşın kalan kısmında küçük ve akılcı taarruzlarla birlikte Almanları zayıflatmış ve büyük Fransız zayiatlerinden kurtulmuştu. ABD ordusunu bekleyen Petain kendi ordusunu basit hırslarla ölüme göndermemiş ve savaşın sonuna kadar kayıpları minimal bir sayıda tutmuştu. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Petain hem orduda hem de halk içerisinde büyük bir savaş kahramanı olarak anılıyordu. Namı ve prestiji ülkenin her yerine yayılmıştı. Savaşın ardından bizzat Fransa Başkanı tarafından halka açık bir törenle Mareşalliğe yükseltilmişti.
Mareşal savaş sonrası dönemde Fransız ordusunu hem teknolojik hem de defansif anlamda geliştirebilecek birçok plan ortaya atsa da fazla maliyetli olduğu gerekçesiyle tamamıyla reddedildi. Bunun en büyük sebebi savaş sonrası yıpranan Fransa kendi içerisinde sivil bir toparlanma sürecine girmişti. Bırakın askeri harcamalar yapmayı, ellerinde olan büyük askeri birlikleri bile dağıtmaya başlamışlardı. Birçok kışla ve benzeri alan kapatılmıştı. Petain buna tamamıyla karşı olsa da Fransızlar bir kez daha onu dinlemeyecek ve tarihin onu haklı çıkarmasını izleyecekti. 1938 yılında Fransız ordusu neresinden tutsanız dökülecek haldeydi. Öyle ki savaş sesleri her geçen gün daha çok artıyor ve hükümet Petain'i dinleyeceğine ona misilleme yapma peşindeydi. Öyle ki Petain bir raporunda Fransız ordusunun son 100 yıl içerisindeki en zayıf halinde olduğunu belirtmekteydi. Orduda eğitimli asker sayısı kalmamış, eski doktrinlere sabit kalınmış, teknolojik olarak neredeyse hiçbir ilerleme kat edilememiş ve en önemlisi çoğu general bütçe kesintisinden veya ileri yaş sebebiyle emekli olmuştu. Petain, Dünya Savaşı'ndan beri gelen hükümetlerin ülkeyi büyük bir çöküşe götürdüklerini iddia ediyordu ve tarih bir kez daha onu haksız çıkarmayacaktı. Petain savaş başlamadan önce eski öğrencilerinden olan Francisco Franco ile bir görüşme gerçekleştirmişti. Görüşmenin asıl konusu ise Franco'yu Alman ve İtalyan etkisinden olabildiğince uzaklaştırmaktı. Bu konuda da ne kadar başarılı olduğu tartışmalı olsa da yine de İspanyollar hiçbir zaman Fransa'ya doğrudan bir saldırıda bulunmamıştı. İkinci Dünya Savaşı'nda ise Fransız ordusunun ne derece rezil bir halde olduğu daha savaşın başında belli olmuştu. Kısa bir süre içerisinde Alman ordusu Paris önündeyken dönemin Fransa Başkanı Reynaud, Petain'in bir şekilde ateşkes sağlamasını istemişti. İngiliz tarafı ise buna tamamıyla karşı çıkmaktaydı. Özellikle Dunkirk'ten beri Fransız Senatosu içerisinde sürekli bir ateşkes tartışması dönüyordu. Bazıları ortaya sürülen ateşkes şartlarını beğenmiyor, bazıları gururuna yediremiyor ve bazıları ise halihazırda kaybedilmiş bir savaşta şehirlerin moloz yığınına dönmesine gerek olmadığını savunuyordu. Petain ise iki tarafın da ortasını bulmaya çalışıyor. Fakat o da son kısımdaki gibi savaşın halihazırda kaybedildiğini, İngilizlerin Fransız sivilleri ölüme götürdüğünü düşünerek ateşkese daha sıcak bakıyordu. 17 Haziran'da Reynaud Başbakanlıktan istifasını kabul ettirdi ve Cumhurbaşkanı'na Petain'i atamasını önerdi. Mareşal'in bakanlık kabinesi hazırdı ve ülkeyi bu durumdan olabildiğince hasarsız çıkarmak istiyordu. Bu dönem İngilizler Petain'den yavaş yavaş ümitlerini kaybetmeye başladı. Fransız ordusunda yeni yeni parlayan Charles de Gaulle ise artık İngilizlerin radarına girmişti.
Belirtmekte fayda var, Petain en başından beri de Gaulle'ün varlığından rahatsızdı ve ona bir İngiliz piyonu gözüyle bakmaktaydı. Bundan dolayı kendisine kabinede yetki vermedi ve de Gaulle bu olaydan sonra İngiltere'ye kaçtı. De Gaulle'ün İngiltere'ye geçişi Fransız tarihi için çok önemlidir. Fakat bu olaylara bir başka videomuzda değineceğiz. Eğer kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza dönelim. Aslanımız göreve gelir gelmez Franco ile bağlantılarını kullanarak Almanlarla bir barış anlaşması yapmak istediğini iletti. Ayrıca Mareşal halka bir an önce seslendiği bir yayında yaptı. Fransız halkı ona güvenmekteydi. Ardından Fransa sonunda Almanlarla olabildiğince makul şartlarda bir anlaşma yapabilmişti. Evet, bulundukları durum ve hatta ve hatta imzalandığı yer dahi Fransa'yı eziyor ve aşağılıyordu. Daha fazla insanın ölmemesi ve Fransa'nın ayakta kalabilmesi adına anakarının büyük bir bölümü tamamıyla Almanlara bırakıldı. Yine de güneyde kendi bağımsız devletlerini kurabildiler. Evet, Paris dahi birçok önemli bölgeleri kaybetmiş olsalar da Petain ve kabilesi sivil halkı kurtarmak adına mecburen bu anlaşmayı yapmak zorunda kalmıştı. Yeni Cumhuriyet'in ilanı ardından ilk gün kabine toplanmış ve 3. Fransa Cumhuriyeti'ni tamamıyla feshetmişlerdi. Artık ülke daha otoriter bir rejimin altına girmiş bulunmaktaydı. Petain, 1. Dünya Savaşı sonrasındaki demokrat hükümetlerin ülkeye ve özellikle de orduya verdiği zararın farkındaydı. Alınan bu dehşet verici mağlubiyetten bizzat demokratları sorumlu tutuyordu. Mareşal Ocak 1941 itibariyle neredeyse bütün yetkiyi elinde tutmaktaydı. Churchill, Fransızları yapılacak ayrı bir barış anlaşmasında yargılamayacağının sözünü vermiş olsa da 24 Haziran'da İngiliz hükümeti Fransa'nın İngiltere ile yaptığı anlaşmayı bozduğunu açıkladı. Kısaca Britanya Fransız filolarının Almanlara geçmesinden ve onlara karşı kullanılmasından korkuyor ve bu yüzden Vichy Fransa'sını yok sayıyorlardı. Bu artık Petain için demokratlara karşı son damlaydı. Birinci Dünya Savaşı'nda büyük bir İngiliz ordusunu felaketten bizzat kurtaran Mareşal, her geçen gün bundan pişmanlık duymaya başlamıştı. Aslanımıza göre Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere Fransa'yı resmen bir dominyon olarak kullanmaya başlamıştı. Özellikle İngilizlerin Fransa'yı 2. Dünya Savaşı'na karşı hazırlıksız olmalarını bildikleri halde Fransızları savaşa sokmaları ve ardından yaşanan çöküş süreci. Petain'in İngilizlere güvenmemek için yeteri kadar sebebi vardı. Ayrıca savaş sonraki dönemde Paris ve birkaç şehri daha alabileceklerini düşünerek Almanlarla ilişkileri geliştirmeye başladı.
Tabii ki de Almanlarla ilişkileri özellikle böyle bir durumda iyi tutmak çok zordu ve Mareşal bu dönem çok tartışmalı olan birçok karar aldı. Petain insanlık dışı birçok antiseminist karar imzaladı. Petain, Hitler'le Fransız hükümetinin yeni Avrupa düzenindeki rolünü görüşmek adına Ekim 1940'ta Fransa'da buluştu. Bu görüşme Londra'da büyük bir kargaşaya neden oldu. Bu kargaşanın sebebi görüşme değil, görüşmenin sonunda Hitler ve Petain'in el sıkışması olmuştu. Fransız anakarasının bir kısmında Petain ve kabinesi bir cumhuriyet kurmuş olsa da Fransa'nın sömürgeleri hala Almanlara karşı savaştaydı. Kendilerine Özgür Fransa adı verilen bu grup De Gaulle'ün önderliğindeydi ve Vichy Fransa'sının kurulduğu günden beri onlarla savaş halindeydi. Evet, anakarada bir bağlantıları yoktu. Fakat İngilizler savaşı kazanırsa yeni Fransa hükümeti bizzat Özgür Fransa üzerine atılacaktı. Mareşal 1944'e kadar istemeyerek de olsa ülkesinde Alman propagandalarına dahi alkış tutmak zorunda kalmıştı. İşin kötü kısmı Alman hükümeti köşeye sıkıştığı zaman aralığında Petain'i görevden şantaj ve tehditler ile almış ve kendisini isteği dışında Almanya'nın Sigmaringen yerleşim bölgesine sürgün hükümet olarak yerleştirmişti. Petain Fransa'ya geri dönmek istese de istekleri birçok kez reddedilmişti. Savaşın sonunda İngilizler ve Özgür Fransa galip gelmişti. De Gaulle, Petain'i vatan ihanetten yargılamak istemekteydi. Duruşma 23 Temmuz ve 15 Ağustos 1945 tarihleri arasında gerçekleştirildi. Bugüne kadar Fransız halkının iyiliğini istemesine ve bu yolda birçok şey feda etmesine rağmen kendisine yönetilen ithamlar bizzat Petain'i içten etkilemişti. Mareşal ilk ifadesinin ardından neredeyse ağzını açmamıştı. Petain, De Gaulle'e duruşmanın hemen ardından şunları söyledi. Bu tartışmaların tamamıyla ulusal savunma ve bağımsızlık açısından olması gerekliydi. Bana karşı olan kin ve nefretinden değil. Bunun adil bir yargılama olmadığının ikimiz de farkındayız. Verdun Aslanı duruşmanın sonunda bütün suçlamalarda suçlu bulundu. Jüri onu ölüm cezasına çarptırdı. Mahkeme ilerlemiş yaşı nedeniyle infaz edilmemesini istemişti. Hükümet başkanı olan De Gaulle ise cezayı ömür boyu hapise çevirdi ve Mareşal unvanı dahil bütün askeri rütbe ve onurlarını elinden aldı. Halk Petain'e karşı hala büyük bir sempati besliyordu.
Öyle ki ceza açıklandığı vakit de Gaulle ayaklanmalardan korktuğu için Petain'i gizlice özel bir uçak seferiyle Cezayir'ine nakledilmesini emretmişti. Takip eden yıllarda Petain'in avukatları ve aralarında Kraliçe Mary ve Windsor Dükü'nün de bulunduğu çok sayıda yabancı hükümet ve devlet adamı Petain'in serbest bırakılması için Fransız hükümetine birçok kez başvurdular. Öyle ki Amerikan Başkanı Henry S. Truman dahi Petain'in serbest bırakılması için araya girmiş, hatta ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasi sığınma sağlamayı bile teklif etmişti. Benzer bir teklif daha sonrasında Francisco Franco tarafından da yapılmıştı. Bütün bu tekliflere rağmen Petain'in isminden dahi korkan de Gaulle ve 4. Cumhuriyet bu tekliflerin hepsini teker teker reddedecekti. Hapis sürecinde Verdun Aslanı'nın sağlığı yerinde gibi gözüküyordu. Fakat kendisi hafıza kaybından müzdaripti. Her geçen gün durumu daha kötüye gidiyor ve hastalık etkilerini daha ağır bir şekilde hissettirmeye başlıyordu. Bilincinin yerinde olduğu saatler azalıyor ve sürekli halüsinasyonlar görüyordu. Ve artık destek almadan yürüyemeyecek bir hale gelmişti. Öyle ki hapis cezası ev hapsine dahi çevrilmek zorunda kalmıştı. 23 Temmuz 1951 tarihinde ise Verdun Aslanı 95 yaşında hayata gözlerini yummuştu. Ömrünü askeriye ve halkına harcayan bu adam, ömrünün son kısımlarında aldığı tartışmalı kararlardan dolayı belirli kesimlerce vatan haini olarak anıldı. Bazılarına göre ise her zaman Verdun Aslanı olarak kalacaktı. Hayat acımasızdır. Çünkü insanlar sizi yaptığınız tonla iyilikle değil, yalnızca bir hatayla hatırlayacaktır. İnsanoğlunun yapısı yüzyıllardır budur. Bunun ne kadar acımasız veya mantıksız olduğunun bir önemi olmamıştır ve olmayacaktır. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın efendim.